Ve diş tedavilerinde geliştirilen son yöntemler var. Bu yöntemlerle çürük ve eksik dişler kolaylıkla yerine konabiliyor. Detayları izleyelim.
Sindirim sistemi ağızdan başladığı için ağız ve diş sağlığı oldukça önemli. İmplant tedavisiyle çürük ve eksik dişler uzun ömürlü ve kalıcı olarak yerine konabiliyor. İmplant tedavisi esnasında veya sonrasında ağrı çekmekten korkanlar için yeni bir yöntem geliştirildi. Geliştirilen bu teknolojiyle ağrısız, dikişsiz ve kanama olmadan implant tedavisi artık mümkün.
Ameliyat sonrası ödem, şişlik, daha fazla ağrı, kanama bu gibi problemleri azaltabilmek için guide destekli implant uygulamaları yapabilmekteyiz. Guide destekli implant uygulamalarında hastamızda daha önceden e, ağız içi görüntüler alınıyor, tomografiler, C T'ler çekildikten sonra bunlar bir programda match ediliyor ve biz bu ameliyatı hastamıza cerrahi operasyona geçmeden önce defalarca bilgisayar üzerinde yapabilmekteyiz. Ve bu işlemle beraber ameliyat süresi bir saatlik sürecek olan ameliyat on beş dakikaya düşebilmekte.
Peki implantlar kimlere ve ne zaman uygulanır?
İmplantın yaş aralığına baktığımızda büyüme ve gelişimini tamamlamış olan on sekiz on dokuz yaşından başlayıp, e, ömrün sonuna kadar son dönemde artan uzun ömürle beraber baktığımızda seksen doksan yaşlarına kadar implant uygulamaları güvenle yapılabilmektedir. Maalesef çağımızın hastalığı, diyabeti, e, rahatsızlığı çok yaygın bir şekilde görülmekte ve bizim, e, diş eti hastalıklarıyla birebir ilişkili olmakta. Diyabet hastalarında biz hastalarımızı dahiliye uzmanlarımızla koordineli bir şekilde tedavisini yürütmekteyiz. Öncelikle diyabetini kontrol altına alıp tedavimize öylelikle başlamaktayız.
İmplant tedavilerindeki son gelişmelerle birlikte artık hastalar yeni ve sağlıklı dişlerine çok daha kısa sürede kavuşabiliyorlar.
Son dönemde bir günde diş, bir günde implant ekolüyle hastamız geldiğinde, dişsiz bir şekilde geldiğinde aynı gün implantlarını yerleştirip aynı gün protezlerini takabiliyoruz.